Champs çekiyoruz. Em, lig modu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi giriyoruz ve Seregno ile devam edeceğim. Arkadaşlar hedefim, hedefimiz em, daha büyük takımlara gitmek. Daha büyük takımların teknik direktörlüğünü yapmak. Mesela Liverpool, Tottenham. Onun, onun gibi takımların şeyini çekmek, yapmak. Hayır, anlayamadım. İşte arkadaşlar onu yapmak. Şimdi girdik. E, arkadaşlar ben e, Serie A C'deydim. Serie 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 A Serie Serie A Seri Serie A C'deydim arkadaşlar. B'ye yükseldim. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar şimdi maça başladık arkadaşlar. Böyle bir oyun. Şimdi bizim atak şansımız. Arkadaşlar Olimpik Lyon'dan bir transfer yaptım Olimpik Lyon'dan. Adam gol kralı oldu. Bakın az önce attı, gol attığım kişi gol kralıydı geçen sene oyuna göre. Şimdi rakip takımın atağındayız. Pika tuttu kardeşimizin adı Pika arkadaşlar. Arkadaşlar em, futbol dışında basketbol oyunları da istiyorsanız em, bunu belirtin arkadaşlar like atarak. on like on like gelirse arkadaşlar em, basketbol videoları gelecek. Arkadaşlar bu yüzden işte şimdi gol yine attık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar maç hızlı akıyor. Sadece gol ve rakip takım gol şanslarında siz oynayabiliyorsunuz. Yani takımın teknik direktörü sizsiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz adamımıza geldi top. Şimdi geçen senenin gol kralı arkadaşlar yanlış bir şeye bak. Evet arkadaşlar kazayla reklam izle tuşuna basmışım salak gibi. Ama yine de gol attık. Bir orta, bum. Çok güzel sol ayak plase. Maç devam ediyor ve üç golü üç sıfır maç. Arkadaşlar isteyene oyun oyunun şeyini adını yazarım arkadaşlar açıklamalar kısmına. İsteyen oradan yükleyip oynayabilir. Arkadaşlar İtalya böyle bazı takımlar size istek atıyor, çok kötü takımlar. Mesela Inter istek atacak falan sanıyordum. Ama hiç öyle olmadı.
Bakın şimdi arkadaşlar rakip takımın atağı. Kalenin dibine girdiler ve gol attılar. Güzel bir gol oldu. Yan ağlara kalecinin beklemediği bir yere. Bastırın. Arkadaşlar bakın. Burası bizim takımımız. Bak arkadaşlar bu işte bu benim en sevdiğim kişi. Çünkü tüm gol kralı bu. Lyon'dan transfer geldi. Ay yanlış bir şey tıkladım. Bas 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 arkadaşlar, basmıyorlar. Ve maç bitti arkadaşlar. üç bir maçın adamı bizim adam. Arkadaşlar ben dün de oynuyordum arkadaşlar bu oyunu. Küme düşmedeydim. <laughs> Arkadaşlar bundan da üç alırsak birinci ligdeyiz. En fazla üçüncü olmamız lazım. Juventus, Roma, Inter, Atalanta. Şu anda. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Serie A, Serie B. Zaten görüyorsunuz. Maçımız başlasın. Biraz hızlı çıkalım atağa istiyoruz. Hedefimiz daha büyük takımlar takımlarda olmak. Bizim bu maç on on beş dakika olacak. Bu, bu video. Ya adamın önünde kalıyor. Arkadaşlar şimdi bizim hatamız. Arkadaşlar az önce okey reklamı çıktı. Hangi okey reklamı olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar atağımızı golle sonuçlandırdık. Atağımızı tüm çok baskı yapıyor adamlar. Oy. Bizim bunlara karşı bir şeyler yapmamız lazım helal. Bradley Barcola attı golü. Ha arkadaşlar. Şimdi geldim. Biraz baskı yapıyoruz. Baskı yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar bu rakip çok iyi geliyor. Vallahi yenileceğim ha. iki sıfırlık durumu. Arkadaşlar bizim hatamız. Ve gol mü? Arkadaşlar ben zaten direklerin orada olduğum için. Yani direkler benden sorumlu. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız direklere alışkın olmanız lazım. Çünkü sürekli direk, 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 direk. Arkadaşlar üçüncüyüm. Ay dördüncüyüm.
Keşke İngiltere'ye gitsek. Yok bir şey olmaz ya. Arkadaşlar yakında baş, bunun dışında bazı oyunlar da gelecek. Arkadaşlar bunlar zaten arkadaşlar bu oyun eğlenceli. Hem hızlı geçiyor zaman, hem de zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz arkadaşlar bu oyunu oynarken. Bakın bizim yeni, benim Lyon'dan transfer ettiğim adam bakın gördüğünüz gibi direkt. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Geçti. Gördüğünüz gibi üst direkçiyim. Ya da yan direk. Ama genelde üst direk. Ama bu sefer gol. Helal olsun. Helal olsun. Bu çok güzel. Yine bir sol ayak plase. Arkadaşlar bu maçı yenersem üçüncülük garanti. Yenemezsem dördüncülük. Uzaklaştırdık şimdi. Basın basın basın. Bas bas bas. Evet arkadaşlar basıyoruz ama onlar da çok iyi geliyor. Aa, orta sahanın oh, bastılar ya. Lan baskı baskı. Ya Donnarumma, Donnarumma gol attı. Arkadaşlar bir bir. Aa, sinir oldum yine. Arkadaşlar dünyanın en futbol videomu izlemişsinizdir. Futbol videosunu izlemişsinizdir. Sinir oldum ilk maçımda. Sonra ikinci maçta bir şey olmadı. Ya arkadaşlar bak, bunda da sinir olacağım. Şurada bir atak yapıyorlar. Yarım saat top çevireceğine pas ver. Veya şut çevir. Biz niye atağa çıkamıyoruz? Al sana şut. Üst direk. Gözünüzü yanınızı yiyeyim, bir şey yapın ya. Ne olur bir şey yapın ya. Noobsunuz ya. Böyle takım yok ya. Başka bir takımdan istek gelsin de bari. Ve maç bitti arkadaşlar. Ve yani büyük ihtimalle on bilmem kaçıncılığa falan düştük. Arkadaşlar bir şey oldu. Hı. Altıncılığa düştük. Ne güzel ya. Sinir oldum, sinir oldum.
Arkadaşlar şu takımı yenemem ki ben. Böyle takım mı olur? Herkesin de potansiyeli var arkadaşlar, bakın. Potansiyellere. Potansiyellere bakın. Baksanıza Daniel Komite'ye bakın. doksan iki potansiyel. doksan iki potansiyel ama arkadaşlar hiç kimse gelişmiyor. Geldim arkadaşlar. Zaten yenemeyeceğim. İyi izliyoruz. Nasıl nasıl yenilmez? Arkadaşlar geldim, bizim hatamız. Arkadaşlar böyle takılabiliyor oyun. Ama böyle de gol atılamıyor işte, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Arkadaşlar atak yapıyorlar ve sinir oluyorum ben bu atak. Ben de zaten bu yıl şampiyon olamayız. Onu kim uzaklaştırdıysa onun ben ayağını. Arkadaşlar bizim hatamız tek gol şansı. Arkadaşlar çok güzel, Roberto Carlos gibi trivela attı. Arkadaşlar bir sıfır öndeyiz free kick'ten. Free kick'ten bir sıfır öndeyiz. Aa. Gördünüz mü arkadaşlar? iki sıfır arkadaşlar, sinir oluyorum dedim. Ama olmadım. Bu yıl arkadaşlar oyuna göre geçen senekinden daha kötü geçiyor. Bak oradan deneyeceksin işte. Oyun bunu öğrenmemiş. Heh, denedi oradan. Öğrenmiş. Arkadaşlar atak yapıyor bak. Yarım saattir atak yapıyorsun. Bir sal. Pika adamsın. Şimdi bizim atağımız. Ver. Arkadaşlar gol. Gol arkadaşlar, gol. Boom. Arkadaşlar kaleciye çarpıp direkten girdi. Arkadaşlar üç sıfırlık skor. Hiç şansa bırakmamalıyız. Arkadaşlar tekrardan geliyoruz.
Arkadaşlar çok döndürdüm. Çok döndürdüm arkadaşlar. O dönmeseydi çok güzel geliyorlar. Çok güzel geliyorlar. Pika dikkatli ol oğlum diyecektim. Ve maç bitti üç sıfır. Arkadaşlar ben şu son zamanlarda hiç oyuncu değişikliği yapmıyorum. Arkadaşlar bir şey oldu. Başarının kilidi açıldı. Top from. Arkadaşlar tek isteğim o üçüncülüğü kapıp birinci lige yükselmek. Ve kaç hafta boyunca? otuz, otuz bir hafta boyunca. Arkadaşlar otuz bir kötü anlamda değil. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Maçımız başladı. İnşallah ilk başta hata yapan biz oluruz. İlk hata yapan. Ama onlar oldu yani. Hiç moral bozmuyoruz. Arkadaşlar kaymıyor. Heh. Arkadaşlar ikinci atak bizde ama. Ona sıkıntı yok. Şuraya doğru. Biraz da şuraya doğru. Böyle bir plase görülmedi arkadaşlar. Yani tam böyle sağ ayaklık açıdan sol ayakla vuran ben. Arkadaşlar bu ters iki ayağını da. Yani iki ayağı da beş beş FIFA'da olur ya. FIFA'da ve PES'te. İki ayağı da beş. Pika dikkatli ol. Trinazo Pika. İşte gördüğünüz gibi Bradley Barcola adlı birini şey yaptım. Transfer ettim arkadaşlar. Olimpik Lyon'daydı. Gelmek istedi. Ben de aldım. Santrafor'a güzel oldu. Size tüm oyuncularım altmış yedi, gülmeyin. No. Arkadaşlar ikinci golümüzü de attık. Az önce. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir şut denemesiydi ama gol golle gol bulamadık. Pofuduk saçlı bonus kafalar. Kaç metre şeyi açtın. Şöyle bir plase. Üf üf üf. Sen golün tekrarını izliyorsunuz. Bom. Direğe çarptı, girdi. Devam ediyoruz ve atak. Oh, güzel yerden. Arkadaşlar bir sağ ayak ve sağ sol sağ sol atıyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
dört sıfırlık bir tane skor. dört sıfır bir tane maç. Ligde kaçıncıyız? Bir saniye lan, ligde kaçıncıyız? Ana menüde mi? Ana menüde mi? İşte bu maçı atladım. Bir gol daha atın. bir bir kaldık olsun. Arkadaşlar dördüncülük iyidir, iyidir. Arkadaşlar yanımızdaki Brescia yenilmezse üst ligdeyiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu video, bu oyunun devamını istiyorsanız beş like. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.